Çocuklarım geldi. Sercan'ım, Sevilay gelinim, gelin kızım. Dardanel ton da almışlar.
Merhaba.
<laughs> Benim torunum torunum. Şöyle şunlardan almışlar. Şunlardan yaparsın anne dedi. Çay kahvaltısı yapalım dedi. Şu, şu an çünkü saat altıya geçiyor. Ah, yanıyoruz yanıyoruz ya, ellere açık.
Şimdi bilgisayarıma gidiyorum.
Biz bilgisayar aldı babası buna da.
Bu da klavye.
Bakayım bakayım güle güle kullansın.
Klavye çıkıyor. Burada
Ha, güle güle kullansın benim çocuğum bilgisayarını.
tableti.
Bir, bilgisayarın tablet ha, büyük bir tablet. Samsung model.
Şu ana kadar en sevdiğim marka Samsung.
Evet, ben de ilk kullandığım oydu benim de. Sevilay da böyle oturuyor, oturuyoruz burada da şurayı gözlüyoruz.
Manzara çok güzel.
Evet, mangalı çok.
Kanal, her zaman söylediğim şey, kanala, kanala abone olmayı unutmayın.
Bak ne diyor benim oğlum. Ne diyeyim bir daha söyle. Her zaman söylediğim şey.
Kanala abone ol.
Kanala abone olmayı unutmayın diye benim oğlum bak. Unutmayın diye benim oğluma, benim oğluma babası bilgisayar almış. Uy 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 uy.
Bilgisayar değil, tablet.
Ay tablet. He, tablet almış. Bir alt modeli vardı, şimdi bir yüksek modelini almış babası.
Bilgisayar o.
Nasıl seviniyor? Çocukları sevindirmek çok güzel bir şey.
Buna bir ekran koyup da oynarım.
Tamam.
Oynamış gibi yaparım.
Tamam bebeğim. Evet, oğluma bir seccade vereyim. Oğlum az kalacak. Al çocuğum.
Görüyorum baba içindeki.
Bak garanti belgesi var.
Geldim. Sercan'a şey yapacağım. Benden seccade istedi. O arada da tam açtı. Tam videoyu açtıydım. Hemen seccadeyi verdim işte ona. Tam bunu çekecektim. Hani bana şu seccadeyi ver dedi. Elim hemen dolaba gitti.
Hava deliği mi yapıyorsun şövalyeye? Düğme mi yapıyorsun? Ne onlar?
Ha, Sevilay da bunu hazırladı. Şeye koyacak. Semaveri de <laughs> çay koyacağız.
Her şey bol bol.
Semaverde içelim ki çünkü lezzetli oluyor bunun çayı. Aha. Aha pişirdi benim gelinin, gelin kızım pişirdi. İşte masamızı da kurduk. Böyle kahvaltı türü bir şey. E, çocuklar kahvaltı türü istedi. Şunlar ton balığı. Bunları hep e, gelirken oğlum alıp geldi. Canım benim. Allah çocuklarımızı diyorum ya. Hep dualar, güzel dualar ediyoruz çocuklarımıza. Mutlu, huzurlu ve sağlıklı kılsın onları. Sağlıklı etsin onları. Bak yaptı.
Tamam.
Ey gidi canlarım, uzun süre havunu kullanmamışım. <laughs> Havunu bekleyeyim bekleyeyim kahvaltılar oldu. Tabunu ilk önce bunu koyduk biz. Bekleyeyim bekleyeyim <laughs> kaynamayayım. Bekleyeyim bekleyeyim kaynamayayım. Canlarım ne yapmışım biliyor musun? <laughs> Bunu, bunun habranın derecesini unutmuşum. Ha burada bırakmışım. Bunun derecesi burada. Kaynama derecesi. Dur şimdi. Bir şey yapmaya yapmaya insan unutuyor.
Bence güzel.
Bekle. Allah'tan meyve suları getirmişler. Allah bol versin çocuklarıma, bol versin. Allah Halil İbrahim bereketi versin. Benim çocuklarım gidiyor. Evet, Karen, Karen. Karen, Karenim, Karenim. Batuhan yaptırdı onu.
Götür.
Bir tane daha var odasında. En son geldiğimde sevmiştim biliyor musun?
Ben bir kere o zaman o zaman gördüm.
İşte ben köyden hani e, köyden Batuhan'ı bulamıyordum da gelmiştim ya, o zaman sen gelip sevmiştin onu.
Başka görmedim ki. Ben bir kere yeni getirdiğim zaman gördüm.
Götür.
Anne yeleğim.
Bir de o akşam görmüştüm canlı.
Anne şurada yelekler var.
He.
Aa evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi yavrum, Allah razı olsun çocuklarım sizden.
Dur bir gün buraya kedileri getirelim.
Sizin çocuklarınız da size aynen bana davrandığınız gibi davransın yavrum.
Anne, bizim
Efendim.
Yavrum benim.
kediyi getirelim buraya. Babamdan çok seviyor.
Tamam dur.
Ne diyor?
Kediyi getirelim buraya.
Tamam, ben gidip geleyim ama
Ee, annemin
Ne zaman?
sel de varmış bu akşam kız.
aslında şeyini bir dahakine sizin şey var mı kedi taşıma şeyi?
E,
Onu alırız.
Kedi taşıma pusetiniz var
Kabı.
he, he.
mı? Onu bana versene.
Vereyim sana dur.
Biz, biz bizim...
Evet, Karen'in taşıma malzemesini, pusetini verdik.
Şimdi biz gelince vereceğiz.
Sizin olsun yavrum. Daha acı çekemem ben, kedi falan almayacağım. Şimdilik almayacağım diye düşünüyorum. Bir de canlarım şunu söyleyeyim. Sevilay e, son dakika haberinde baktı. Salı, e, pazartesi salı şey Trabzon tarafı, benim gideceğim yer tarafı selmiş, hep selmiş. Bilmiyorum ne yapacağım. E, beni caydırmaya çalışıyorlar. Anne diyorlar, sele kapılırsın Allah korusun diyorlar ama bilmiyorum. Tamam yavrum, haydi güle güle gidin. Gittiler yavrularım. Gidiyorlar yavrularım. Allah herkesin yavrularını bağışlasın inşallah.
Günaydın canlarım, günaydın. Şu anda ortalığı sel getiriyor. Evet, dünkü gelinimin dediği baktığı şey e, zaten hava e, durumundan gelmiş, yani şeyden. Elimde de yazısı var, kopyalamış da vermişti. Ay ay. Bereket yağıyor, bereket yağıyor ama korkuyorum, sel gidiyor. Sel gidiyor. Arkadaş, ambulans bağıra bağıra abiler yıktı. Bu ne kadar araba, bu ne kadar araba arkadaş. Şuraya bak ya. Araba kaynıyor, araba. İnsandan çok araba var ya. Evet canlarım, selam. Hepinize selamlar. Ee, bir şey izah etmek istiyorum. Ee, bunun öncesine dün akşam çocuklarım geldi, onu koyacağım. Ve e, akşamdan da gittiler, onu da gördünüz. E, görmüş olacaksınız yani. Şunu izah etmek istiyorum. Zaten dün akşam çocuklar da demişti, hmm, sel uyarısı var. Hani bu taraflarda Giresun, Trabzon, işte Hopa, Artvin taraflarında e, sel uyarısı var. Bugün bir selle kalktık. E, bugün alışveriş yapacaktım güya. Kız gelecekti, Sevilcan. Birlikte gidecektik. Sevilcan da anne çok yağıyor, çıkamayız şimdi. E bir de çocuklar çok tedirgin oldu. Bu sel uyarısı geldi ya, elimize koca yazı geldi. Son dakika haberinde geldi. E, anne dedi, sen özellikle dedi Trabzon, işte Hopa, Artvin taraflarında özellikle dedi salı günü var dedi. Sen salı günü yola çıkma dedi bana. Ee, şimdi şeyi de soruyorsunuz bana, hani ne için gidiyorsun falan. Ee, kimisi de canım demiş ki Giresun'da demiş e, iş yok mu da sen ta oraya doğru gidiyorsun. Ee, biraz dinlenmem gerekiyor, bu çok yorucu. Ee, biraz dinlenmem gerekiyor. Dedim ya, ara ara size e, şey yaparım, kendimden haber bildiririm. Ara ara etrafı çekerim, giderken de çekerim, size gösteririm. Ee, yarın burada sel olmazsa, çünkü bugün burası için söylendi. Ee, bugün günlerden de pazartesi bu arada. Salı günü de o taraf için söylendi. Yani Trabzon tarafları için söylendi. Bu riske çocuklar göndermiyor, beni riske sokmuyor. Ee, orada yatılı bir e, yaşlı bir bayan var. Onunla görüştük.
Onun ailesiyle güzel bir para verecek. Ama tabii ki gideceğim ama birkaç gün bakacağım. Hani öyle ya, e, sıkılır mıyım, şey olur muyum? Hani ayın on altısı zaten gelmek zorundayım. Hüseyin abimleri şeye göndermek zorundayım. Yengemi Ankara'ya göndermek zorundayım. Birlikte el birliğiyle onu göndereceğiz Allah izin verirse. Ben bir kolaçan edip, edip bakacağım. Yani durabilecek miyim? Ee, şeyleri bana uyacak mı? Ee, hani bu iş konusunda da herkes önce hemen pat diye orada yerlisi olamazsın o işin. Önce bir tartarsın, ölçersin, davranış nasıl, hal nasıl, hareket nasıl. Ee, çok da ezilmeye de gelemem. Bir de burada şunu da anlatmak istiyorum. Çocuğum denize gitmişti, Batuhan. Bundan üç dört gün önce denize gitti. Arkadaşlarıyla deniz sahilinde çadırları varmış. Ailesi de oradaymış. O gece orada kaldıydı. Tabii sırtı hep yanmış, denizde yanmış. Ee, geldi burada yorgun düştü zaten. Şu anda da Batuhan e, ağzı burnu hep yara oldu. Enfeksiyon kapmış denizde. E, ateşleniyor. Enfeksiyon kapmış. Şimdi bu da var. Yani iki güne kadar bunu da iyileştirmem gerekiyor. İlaçlarını başına gidiyorum, hemen vitaminini veriyorum, ilaçlarını veriyorum. Yani kendi yollarımla onu çözmeye çalışıyorum. Ee, ben gidersem hasta olarak onu aklım geride kalacak. Dedim ki neyse şu bir iki günü geçirelim, şu sel şeyini de geçirelim. Herhalde çocuğum iyi olursa çarşamba günü gideceğim. Eğer çocuğum iyi olmaz da onu bu şekilde bırakamam. Kime bırakacağım, neye bırakacağım? Çocuğum iyi olmazsa bu sefer ne yapacağım? Abimi gönderdikten sonra gideceğim. Ama orayla konuştum zaten. Ama şöyle bir şey, e, orada herhalde e, YouTuber'ım demedim onlara. Orada şey var, yani bir akrabamızın şeyiyle birlikte onlar izlememişler galiba. Çektirmezler desem de herhalde tutucu bir şey, çektirmeyebilirler, o yüzden çekemem orada. Ama birkaç gün böyle deneyeceğim. Orada deneyeceğim. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Hani dört beş gün böyle deneyeceğim. Güzel dört bin lira para verecekler. Güzel bir parası var. İnşallah Allah'ın izniyle yaparım diye düşünüyorum. Bakalım ne gösterecek. Dediğim gibi selden dolayı ve çocuğumun rahatsızlığından dolayı da ancak bakayım çarşamba günü. Çocuğum iyi olmasa dediğim gibi şeye kaldı. Hüseyin abimi yol ettikten sonraya kaldı.
Ben de bunu size haber vereyim dedim. Ne yapayım? Bugün vlog yok. Akşam çocuklara dediğim gibi çektim de onlarla yedik içtik şey yaptık. Güzel bir zaman geçirdik. Onu koyacağım. Bir de bu size bunu koyacağım. Çünkü e, neden vlog yok bugün? Çocuğumla uğraşıyorum, ilgileniyorum. Ev nasıl olsa temizlendi. Allah razı olsun gelinim de işte bir şeyler yaptı, onlardan hala dolapta var. Ben de bir hemen bir şehriye çorbası yaptım çocuğa, bol sarımsaklı. İç çocuğum dedim. Çok kuru şeyler yeme dedim. Ondan sonra başka ne ister bilmiyorum. Yani şu anda onu iyileştirmeye çalışıyorum. Bütün çabam o. Onu bir sağ salim böyle ayakta durduğunu göreyim. Ondan sonra Allah izin verirse e, gideceğiz. Allah selden, yangından korusun ya Rabbim. Hep şaşırdık hep. Sel, sabah buralar sel gidiyordu şu an. Hemen editleyip göndereceğim. Şu an saat herhalde dörde geliyor. Hemen konuşmayı yapayım da dedim. Canım sıkılıyor işte. Hem sel oluyor hem de çocuktan ayrılık. Mecburum. Çocuktan ayrılık. Hem de çocuğumun da işte orada denize, çocuk işte anlatamıyorsun. Denize gitsen mikrop kap. Aa, annemin öyle olması, onlar evde korkmaları. Yani ya şey oluyorum böyle, kendimi ne kadar ferah tutmaya da çalışsam gene de üzülüyorum. Yani yoruyor insanı. Beyin olarak, yürek olarak yoruyor insanı. Üzülüyorum. Şey içinde demişsiniz ki İsmet'in evliliği içinde üzülme, üzülmüyorum, yok yok, kurtulduğuma seviniyorum. Ya kurtulduğumu bilin, kurtulduğuma seviniyorum. Aklınızda da o kalmasın artık. Herkes yolunda mutlu olsun. Neyse. Ee, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ben ara ara sizlere kendimden haber veririm. Ee, yarın, herhalde yarın vlog çekerim. Çünkü dış çekim yaparım. Neden? Çünkü alışverişe gideceğim. Kızımla birlikte, kızım gelecek yarın. Sevilcan, Ponçiğim, birlikte gideceğiz. Neyse daha ne diyeyim, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ee, akşam öyle bir e, dertlendim, bir müzik paylaştım, onu da kaldırdım. Çünkü neden kaldırmak zorunda kalıyorum biliyor musunuz? Sonra açıyorum ama. <coughs> Videonun önüne geçiyor. Hani önceki paylaştığım e, videonun, mesela ondan önce dün akşam vlog paylaştım ya, onun o zaman sonraki paylaştığım önüne geçiyor. Geçmesin diye onu biraz size dinletmek istedim. Ondan sonra da onu gizliye aldım. Video devam etsin diye. Öyle biz de buradan bir şeyler kazanmaya çalışıyoruz. Biraz ara vereceğim ama hem siz rahat edersiniz, biraz dinlenirsiniz. Hem ben dinlenmiş olurum. Hem de diyorum ya oraları bakayım yapabilir miyim, kolaçan etmiş olurum.
Ondan sonra gelirim. Bilmiyorum, her şeyin hayırlısı. Her şeyin hayırlısı. Öpüyorum. Ama beni e, ne olursa olsun e, dediğim gibi gene belli değil tam olarak. Çocuğumun durumundan, selden, şundan bundan. E, ama mutlaka gideceğim. Ne olursa olsun e, beni yalnız bırakmayın. Benimle olun, benimle kalın. Bende kalın, kanalımda kalın. Bu kanal hepimizin kanalı. Birlikte büyüyeceğiz. Canlarım benim, hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı gene söyleyeyim. Eğer bunu olanlar zaten benim hepsi canlarımdır. İzleyen herkes canımdır. Şöyle bazen bir şey izliyorum. Diyor ki illa benim abonelerime, öbürüne sanki dıştan izleyenlere tövbe estağfurullah beddua yapar gibiler. Asla öyle bir şey olamaz. Ee, dıştan da izleyen bize e, iyi gelir. Bizim canımızdır. Abone olarak da izleyen bizim canımızdır. Ama ailemize tamamen katılmak için YouTube aileme, YouTube aileme, kanalımıza abone olabilirsiniz. Zili tümü olarak açarsanız memnun olurum. Ee, videoları da beğenirseniz onlar da öne çıksın. Güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Çok mu şey istedim acaba? Hakkınızı helal edin. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.